Merhaba arkadaşlar, bir gizli soru videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda da sizler için gizli bir sorumuz var videonun içerisinde. Bakalım ilk 10 kişi kimler bu gizli soruyu bulup gizli soruya doğru bir şekilde yorumlarda cevap verebilecek. Bir sonraki videomuzda bu 10 kişinin ismini okuyor olacağım arkadaşlar. Bu videomuzda kare ve dikdörtgenin çevre uzunlukları ile ilgili arkadaşlar kısa bir konu anlatımı yapacağım. Karenin çevresi ve dikdörtgenin çevresi nasıl hesaplanıyormuş bunu öğreneceğiz. Ardından da bu konuyla ilgili birçok soru çözümüne geçeceğiz. Eğer hazırsanız karenin çevresi nasıl bulunur konusuyla başlıyorum. Öncelikle karenin çevresi hesaplanırken dört kenarı da birbirine eşit olduğu için bir kenarının uzunluğu ile 4'ü çarparız. Yani çevre eşittir 4 çarpı A. Peki ben bu şekilde ezberlemenizi istemiyorum aslında. Bunu şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Bakın bir karemiz var. Biz kare ile ilgili neyi öğrenmiştik? Karenin bütün kenarlarının dört kenarının da birbirine eşit olduğunu öğrenmiştik. Yani bir tanesi 8 santimse bütün kenarlarda karede 8 santimdir. Peki karede çevreyi bulmak için bütün bu 8'leri yani 4 tane 8'i 8, 8, 8, 8 olarak toplayarak yani arkadaşlar 32 olarak çevresini bulabiliriz. Ama tek tek her kenarı toplamak yerine karede 4 kenar eşit olduğu için 4 çarpı bir kenar uzunluğu yaparsak karenin çevresini çok daha kolay bir şekilde yanıtlamış oluruz. Yani 4 çarpı 8'den 32'dir. Bu görseldeki karenin çevresi arkadaşlar. A olarak ifade edilen tek bir kenar uzunluğu. 4 çarpı A olarak lütfen defterlerinize bunu not alalım. Şimdi de dikdörtgenin çevresi. Peki biz dikdörtgenin çevresini nasıl hesaplayacağız hocam? Peki dikkatlice izleyin, anlatıyorum. Öncelikle dikdörtgende neyi öğrenmiştik? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani uzun kenarlar ile kısa kenar uzunlukları birbirine eşitti. Karşılıklı kenarlar eşitti. Peki ne yapacağım? Bir kısa, bir uzun kenar toplanır ve 2 ile çarpılır. Ne yapıyormuşum arkadaşlar? A artı B yapıyormuşum. Ardından bulduğum sonucu 2 ile çarpıyormuşum. Peki bunu da ezberlemeyelim. Öncelikle mantığını anlayalım. Neden böyle yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar iki tane farklı uzunluk var dikdörtgende değil mi? Çünkü iki tanesi eşit, diğer iki tanesi de eşit. Kısa ve uzun kenar olmak üzere iki tane farklı uzunluk var. Peki bakalım burada uzun kenarlar 24 verilmiş, kısa kenarlar da 14 olarak verilmiş. Normalde ben bu formülü bilmeden bu dikdörtgenin çevresini nasıl hesaplarım? 24, 24, 14, 14 diye toplarım. Peki gelin yapalım. 4 artı 4 8, 8 artı 4 12, 12 artı 4 16. Elde var 1. 2 artı 2 4, 4 artı 1 5, 5 artı 1 6. Elde 1 olduğu için aslında bu dikdörtgenin çevresi 76. Ben bu formülü bilmeden de yanıtlayabilirim.
Ancak formül bize ne sağlar arkadaşlar? Zaman sağlar. Yani daha kısa bir sürede yanıtlayabilirim. Bu dördünü de toplamak yerine aslında ben sadece uzun kenar ve kısa kenarı toplayıp 2 ile çarparsam aynı işlemi daha kısa sürede yapmış olurum. Gelin yapalım. 24 artı 14, 4 artı 4 8, 2 artı 1 3. Bakalım aynı sonuca ulaşabilecek miyiz? 38 çarpı 2'den de 8 kere 2 16, 3 kere 2 6, elde 1 olduğu için 7 derim. Yani bakın iki sonuç da aynı çıktı. Tek tek toplamak yerine sadece kısa ve uzun kenarlar birbirinden farklı olduğu için bu ikisini toplayıp 2 ile çarparak dikdörtgenin çevresini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki formülü de defterlerinize not aldıktan sonra problemlerimizle gizli sorumuzu bulmaya başlayalım. İlk problemimizle başlıyoruz. Bir kenarının uzunluğu 3 santim olan bir karenin çevresi kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar neyimiz varmış? Bir karemiz varmış. O halde gelin daha iyi görmek adına karemizi çizelim. Şimdi karemizi çizdik. Karede neydi arkadaşlar? Dört kenar uzunluğu da birbirine eşitti. Peki bir kenar uzunluğu kaçmış? 3 santimmiş. Yani bir kenar uzunluğu 3 santimse diğer bütün kenarların uzunluğu da kaç santim olacak? 3 santim olacak. Peki ben bu karenin çevresini bulmak için 3 artı 3 artı 3 artı 3 mü yapacaktım? Ya da bir formül mü öğrenmiştik? Evet, bir formül öğrenmiştik. Ne yapacağız? Karenin çevresini bulmak için 4 çarpı A, yani 4 çarpı bir kenar uzunluğu. O halde 4 çarpı kenar uzunluğum 3 olduğu için 3'ten 12 santimdir diyorum bu karenin çevresi arkadaşlar. İkinci sorumuza devam ediyorum. Bir kısa kenarı 3 metre, bir uzun kenarı 8 metre olan dikdörtgenin çevresi kaç metredir demiş. Bu sefer de ne sorusu? Dikdörtgen sorusu arkadaşlar. O halde dikdörtgenimizi çizmekle başlıyorum. Şimdi bir dikdörtgenimizi çizdik. Kısa kenarı kaç metreymiş? 3 metreymiş. Uzun kenarı da 8 metreymiş. Dikdörtgende neydi arkadaşlar? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani burası 8 metre olduğu için karşısındaki uzun kenarda 8 metre, kısa kenar 3 metre olduğu için karşısındaki kısa kenarda 3 metre. Şimdi bunları yazdıktan sonra dikdörtgenin çevresini bulmamı istiyor. Ben dikdörtgenin çevresini bulmak için 8 artı 8 artı 3 artı 3 mü yapmalıyım? Yoksa çevresiyle ilgili bir formül öğrenmiştik. O da neydi hatırlayalım. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Peki formülümüzü hatırladıktan sonra sorumuzu çok kolay biçimde yanıtlayabiliriz. Kısa kenarım kaç? 3. Uzun kenarım kaç? 8. O halde 3 artı 8 arkadaşlar 11. Peki 11 çarpı 2 yaparak da 2 kere 1 2, 2 kere 1 2. Kaç metreymiş arkadaşlar bu dikdörtgenin çevresi? 22 metreymiş diyoruz ve böylelikle 3. sorumuza geçmiş oluyoruz.
Üçüncü sorumuzda bir kenarı 7 santim olan karenin çevresi kaç santimdir demiş. Şimdi arkadaşlar artık mantığını öğrendik. Kare veya dikdörtgen çizmemize gerek yok aslında her seferinde. Şimdi bir kare, yani dört kenarı da eşit, çevresini soruyor. Karede çevreyi nasıl buluyordum? 4 çarpı A yaparak buluyordum. Bir kenarın uzunluğu bana verilmiş mi? Verilmiş 7. O halde ne yapacağım? 4 çarpı 7 yaparak bu karenin çevresini bulmuş olacağım. 4 çarpı 7 arkadaşlar 28. O halde karemizin çevresi kaç santimmiş? 28 santimmiş diyoruz. B şıkkı da doğru yanıt olarak çıkıyor arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Kısa kenarı 10 santim, uzun kenarı 12 santim olan dikdörtgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin çevresini bulmak için de ne yapıyordum? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 yapıyordum. O halde gelin hep beraber yapalım. Kısa kenarım 10 artı uzun kenarım 12. Kısa kenarla uzun kenarı topluyorum. 0 artı 2, 2, 1 artı 1, 2. Kısa kenarla uzun kenarı topladıktan sonra yapmam gereken işlem neydi? Bulduğum sonucu 2 ile çarpmaktı. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Evet arkadaşlar ne yapmış olduk? Kısa kenarı 10 santim, uzun kenarı 12 santim olan dikdörtgenin çevresini 44 santim olarak bulmuş olduk. Dördüncü sorumuzu da yanıtladığımıza göre beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda arkadaşlar 3 tane madde verilmiş. Yukarıda verilenlerden hangileri bir dikdörtgenin çevre uzunluğunun bulunması için tek başına yeterli bir bilgidir demiş. Şimdi bir dikdörtgenin çevre uzunluğunu biz nasıl buluyorduk hatırlayalım. Bunu öğrenmiştik. Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Peki bakalım yukarıda verilenlerden hangisi bu formülümüzle eşdeğer? Birincisini okuyorum. Kısa kenarının uzunluğu. Arkadaşlar kısa kenarının uzunluğu dikdörtgenin çevresini bulmamız için tek başına yeterli bir bilgi midir? Hayır, ben sadece kısa kenarının uzunluğunu bilerek dikdörtgenin çevresini ne yapamam? Doğru bir şekilde ifade edemem. Peki ikinci şıkka bakıyorum. Uzun kenarının uzunluğu. Aynı şekilde ben sadece uzun kenarının uzunluğunu bilerek dikdörtgenin çevresini yorumlayabilir miyim arkadaşlar? Hayır, dikdörtgenin çevresini sadece uzun kenarını bilerek yanıtlayamam. Üçüncü maddeye bakıyorum. Kısa ve uzun kenarının uzunluklarının toplamı. Evet arkadaşlar, ben kısa ve uzun kenarın uzunlukları toplamını bilirsem ardından onu 2 ile çarparım ve çevreyi ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. O halde yalnız 3'ü bilerek dikdörtgenin çevresini bulmak bizim için yeterlidir diyorum. Şıklardan da yalnız 3'ü bulup işaretliyoruz. D şıkkı doğru yanıttır diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzu da doğru bir şekilde yanıtladıktan sonra 6. sorumuza geçiyoruz. Birbirinden farklı iki kenarının uzunlukları 16 santim ve 15 santim olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santim mi?
Neyimiz varmış arkadaşlar? Dikdörtgenimiz varmış. Peki bunun kısa kenarı kaç santimmiş? 15 santimmiş. Uzun kenarı da 16 santimmiş. Bizden çevresini soruyor. Nasıl yapacağım? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2. Artık hepimiz çok kolay bir şekilde bunu söyleyebiliyoruz. O halde 16 artı 15 yapıyorum. 6 artı 5 11, elde var 1. 1 artı 1 2, elde 1 olduğu için de 3. Geriye tek bir işlem daha kaldı. Bu toplamayı 2 ile çarpmak. O halde 31 kere 2 yapıyorum arkadaşlar. 2 kere 1 2, 3 kere 2 6. Yani dikdörtgenin çevresi kaç santimetreymiş? 62 santimetreymiş. Bakıyorum hangi şıkta doğru olarak verilmiş? B şıkkında doğru olarak verilmiş. 6. sorunun yanıtı da B şıkkıdır diyorum. 7. sorumuzla devam ediyoruz. Acaba gizli soruya kaç soru kaldı arkadaşlar? Hepinizin merak ettiğini biliyorum. Ancak bence az kaldı. Dikkatli bir şekilde izlemeye devam edelim. Şimdi bir kenar uzunluğu 8 metre olan bir karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir karemiz varmış ve bir kenar uzunluğu kaç metreymiş? 8 metreymiş. Kare ile ilgili ne biliyorum? 4 kenarının da birbirine eşit olduğunu biliyorum. O halde bu 4 kenarın uzunluğu da 8 metre. Peki çevreyi bulmak için ne yapıyordum? Çevre formülüm karede 4 çarpı A. Yani karenin bir kenarıyla 4'ü çarpıyorum. 4 kenarı da birbirine eşit olduğu için sebebini de öğrenmiştik. O halde 4 çarpı 8 yapıyorum ve cevap kaç arkadaşlar? 32 metre. Peki dikkat ediyorum. 32 metre olarak şıklarda verilmiş mi? Hayır. Bana neyi soruyordu aslında? Dikkat etmeniz gereken bir kısım. Bana santimetreyi soruyordu. O halde benim bu soruda ne yapmam lazım? Bir dönüşüm yapmam lazım. Uzunluk ölçü birimleri arasındaki dönüşüm. Peki bunu nasıl yapıyordum? Uzunluk ölçü birimleri tablomuzu çizmemiz gerekiyor. Eğer bunu hatırlamıyorsanız uzunluk ölçü birimlerinin dönüşümleri ve hangileri olduğu ile ilgili bir videomuz vardı. Önce o videoyu izleyin. Çünkü dönüşümlerle ilgili sorun yaşarsanız bunlarla ilgili birçok konuda daha çıkacağı için diğer konuları çözmekte de zorlanırsınız. Öncelikle dönüşüm basamaklarımı hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi soru bana aslında neyi soruyor? 32 metrenin kaç santimetre olduğunu soruyor. Peki bakıyorum. Metreden santimetreye nasıl gideceğim arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya. Yukarıdan aşağıya giderken ne yapıyordum? Her bir basamak için çarpı 10 çarpı 10 yapıyordum. İki basamak olduğu için yani ne yapacağım arkadaşlar? Çarpı 100 yapacağım. Peki bir sayıyı 100 ile çarpmak ne demekti? Dikkat edin. 1 ve 2 sıfır var. O halde sayının sonuna 2 tane sıfır ekle demekti. Ben 32'yi yazıp sayının sonuna 2 tane sıfır eklersem ne yapmış oluyorum? Santimetreye dönüştürmüş oluyorum. Yani 32 metre 3200 santimetredir. Doğru yanıtımız ise C şıkkıdır diyoruz ve 7. sorumuzu da yanıtlamış oluyoruz. O halde 8. sorumuzla devam edelim.
Bir dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu 20 santim, çevre uzunluğu 700 milimetre olduğuna göre bu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar dikkat edin, oldukça güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde ilerlersek aşamalı bir biçimde doğru yanıtlayacağız. Öncelikle dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenimizi çizelim, daha net görelim. Şimdi dikdörtgenimizin uzun kenar uzunluğu, dikkat edin soruda 20 santim olarak verilmiş. Peki dikdörtgende karşılıklı uzunluklar eşit olduğu için 20 santim olarak belirtebilirim. Tamam. Bize ne vermiş arkadaşlar? Çevre uzunluğunun 700 milimetre olduğunu vermiş. Ancak dikkat edin. Benim elimde santim var. Çevre uzunluğunu 700 milimetre olarak vermiş. O halde ilk olarak ne yapmam lazım? 700 milimetreyi santimetreye çevirmem lazım. Çünkü aynı olmayan uzunluklar arasında ne yapamam arkadaşlar? İşlem yapamam. O halde ne yapacağım? Uzunluk ölçü birimleri tablomu yazacağım. Dönüşüm tablomuz metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi ben milimetreyi santimetreye dönüştürmek istiyorum. Peki bu sefer dikkat edin. Aşağıdan yukarıya çıkmam gerekiyor. Milimetreden santimetreye. Peki aşağıdan yukarıya çıkarken çarpmanın tersi hangi işlemi yapıyordum? Bölme işlemini yapıyordum. Bölü 10 diyordum. Her bir basamak için 10 ile bölüyorum. Aşağıdan yukarıya çıkarken. Peki milimetreden santimetreye bölü 10 olduğuna göre bir sayıyı da 10'a bölmek ne demekti? Sayının sonundan tek bir sıfır sil demekti. O halde 700'ün sonundan tek sıfır silersem 700 milimetre 70 santimetreye dönüştürmüş olurum. Yani bu dikdörtgenin çevresi arkadaşlar 70 santimetre olmuş olur. İki kenarı da 20 santim artı 20 santim. Bir toplayalım, uzun kenarların ölçüsü kaç çıkacak? 0 ve 4. Yani arkadaşlar bu dikdörtgende uzun kenarlar 40 santimmiş. Peki bütün çevrede 70 santim. O halde 70 eksi 40 yaparak kısa kenarların toplamını bulabilirim. Değil mi? Peki 0, 7 eksi 4, 3. Yani arkadaşlar 30 neymiş? Kısa kenarların toplamıymış. Peki bakalım soruda bana neyi soruyor? Kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bana bir adet kısa kenar uzunluğunu soruyor. Oysa ben neyi buldum? Kısa kenarların toplamını. Yani 2 adet kısa kenarı bulmuş oldum. Peki 2 adet kısa kenarın toplamı 30 sa tek bir kısa kenarı bulmak için ne yapıyorum arkadaşlar? 30 bölü 2 yapıyorum. Çok güzel. O halde 3'ü 2'ye bölüyoruz. Bir kere var. 1 kere 2, 2. 3 eksi 2, 1. Buradaki 10'u da yazıyorum. 10'un içinde 2, 5 kere var arkadaşlar. 5 kere 2, 10, 0, 0. Evet, kısa kenarların toplamı 30 olduğuna göre tek bir kısa kenar uzunluğu da kaç santimmiş? 15 santimmiş. A şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Yani arkadaşlar böyle aşamalı bir şekilde dönüşümlere de dikkat ederek soruları yanıtlarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız.
9. sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, beklenen soruya ulaştık. Gizli sorumuz neredeymiş? 9. sorudaymış. 9. sorunun cevabını bana yorumlarda ileten ilk 10 kişiye kalpli beğeni atıp bir sonraki videoda isimlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Öncelikle soruyu beraber okuyalım. Yapacağınız hakkında biraz bilgi vereyim ve ardından yorumlarda cevapları bana iletin. Şimdi uzun kenarı kısa kenarının 3 katı uzunluğunda olan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 12 santimdir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimdir? Dikkat edin arkadaşlar, hepiniz defterlerinize bir adet dikdörtgen çizin. Ve soruda bize verilen verilere bakalım. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 12 santimmiş. Yani burası 12 santimmiş. O halde dikdörtgende neyi öğrenmiştik? Hangi kenarlar birbirine eşitti? Neresi 12 santim olmalı onu yazın. Ardından dikkat edin. Uzun kenar kısa kenarın 3 katıymış. Kısa kenar 12 olduğuna göre uzun kenarı bulmak için de burada yapacağınız bir işlem var. Onu da yapıp ardından dikdörtgen çevre formülünden dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulup bana yorumlarda iletin. Cevaplarınızı bekliyorum. Bakalım ilk 10 kişiye kimler girecek arkadaşlar. Evet, biz de 10. sorumuzla devam edelim. 10. soruda çevre uzunluğu 56 santim olan bir karenin her bir kenar uzunluğu 3 santimetre kısaltıldığında elde edilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetre olur demiş. Şimdi arkadaşlar oldukça eğlenceli ve öğretici bir soru. Bize bir kare verilmiş değil mi? O halde karemi çiziyorum. Karenin çevre uzunluğu kaç olarak verilmiş? 56 santim olarak verilmiş. Ben karede çevreyi nasıl hesaplıyordum? 4 çarpı bir kenar yani A yaparak hesaplıyordum. Peki burada çevre uzunluğu bana 56 santim olarak verilmiş. Bu sefer benden A'yı bulmamı istiyor. Peki çarpmanın tam tersi hangi işlem arkadaşlar? Bölme işlemi. O halde ben 56'yı 4'e bölerek ne yapmış olurum? Karenin bir kenarını bulmuş olurum. O halde 56'yı 4'e bölerek karenin bir kenarını bulalım. 5'in içinde 4 bir kere var arkadaşlar. 1 kere 4 4. 5 eksi 4 1. Buradaki 6'yı da yanına alıyoruz ve yeni sayımız 16. 16'nın içinde 4 kaç kere var? 4 kere var. 4 kere 4 16 0 0. Yani arkadaşlar karenin bir kenarı kaç santimmiş? 14 santimmiş. Çevresi de 14 çarpı 4'ten 56 santimmiş. Evet, doğru diyorum. Ve karenin her kenarına gelip 14 santim yazıyorum. Peki bakalım soru bize neyi soruyor? Her bir kenar uzunluğu 3 santimetre kısaltıldığında elde edilen karenin çevre uzunluğu. Şimdi arkadaşlar biz tek bir kenarının uzunluğunu 14 santim bulmuştuk. Benden her bir kenar uzunluğunu 3 santimetre kısaltmamı istiyor. Yani 14'ten ne yapacağız? 3'ü çıkaracağız. O halde 14 eksi 3 yaparak ben yeni karemizin uzunluğunu kaç santimetre olarak buluyorum? 11 santimetre olarak buluyorum. Yani her bir kenara 11 yazıyorum.
Peki bana neyi soruyor? Bu karenin çevre uzunluğunu soruyor. Yeni oluşturduğumuz karenin çevre uzunluğu. Her bir kenar ne olmuş oldu? 11 santim olmuş oldu. Çevreyi de nasıl buluyorduk? 4 çarpı bir kenar yaparak buluyorduk. O halde 11 çarpı 4 yaparak yeni oluşturduğumuz karenin çevre uzunluğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. 4 çarpı 1 4, 4 çarpı 1 4. Evet arkadaşlar, yeni oluşturulan karenin çevre uzunluğu ne kadarmış? 44 santimmiş. Bakıyorum C şıkkında doğru yanıt verilmiş. Doğru yanıtımız C şıkkıdır diyorum. Ve son sayfamızla, son sorumuzla devam ediyoruz. 11. sorumuzu okumakla başlayalım arkadaşlar. Yanda kareli kağıda çizilen geometrik şekillerin çevre uzunlukları toplamı kaç birimdir demiş arkadaşlar. Sizler için bir kareli kağıt oluşturdum ve burada bir kare ile dikdörtgen çizdim. Hem karenin hem de dikdörtgenin çevre uzunluğunu bularak ikisinin çevre uzunluklarının toplamının kaç birim olduğunu bulacağız. Şimdi burada hatırlamamız gereken şey ne arkadaşlar? Her bir iki nokta arasındaki uzunluk, yani tek bir kare kaç birimdi? Bir birimdi. Burası bir birim, burası bir birim, burası bir birim. Yani karenin bir kenarı arkadaşlar kaç birim olmuş oldu? 3 birim olmuş oldu. Peki karenin her kenarı eşit olduğu için dikkat edin. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. O halde karenin her kenarına 3 birim yazıyorum. Peki karenin çevresini nasıl buluyorduk? 4 çarpı A yaparak buluyorduk. Peki karenin bir kenarı kaç birimmiş? 3 birimmiş. O halde çevresini bulmak için 3 artı 3 artı 3 artı 3 yapmak yerine ne yapıyordum? 4 çarpı 3 yapıyordum. O halde karenin bir çevresi kaç birimmiş arkadaşlar? 12 birimmiş. Karenin çevresini buldum. Sırada dikdörtgenin çevresini bulmak var. Peki arkadaşlar, dikdörtgenin çevresini bulmak için neyi bilmem lazım? Uzun kenarları ve kısa kenarlarının toplamını bilmem lazım. O halde bakalım uzun kenarı kaç dikdörtgenimizin? Kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Uzun kenar kaç birimmiş arkadaşlar? 7 birimmiş. Buradaki uzun kenar 7 birimse buradaki uzun kenar da nedir? 7 birimdir. Çünkü dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşitti. Peki şimdi de kısa kenarlarını ölçmem lazım. 1 birim, 2 birim, 3 birim ve 4 birim. Kısa kenarı da kaç birimmiş bu dikdörtgenin? 4 birimmiş arkadaşlar. Bunu nasıl buluyordum? İki nokta arasındaki uzaklık hep bir birim sayılıyor. Yani kareleri sayarak kaç birim olduğunu bulabilirsiniz. Dikdörtgenin kenar ölçülerini bulabilirsiniz. Burada da 2, 3, 4. Zaten karşılıklı kenarlar eşit olduğu için kısa kenarının da 4 birim olduğunu buldum. Peki dikdörtgende çevreyi nasıl buluyordum? Hatırlayalım. Uzun kenar artı kısa kenar çarpı 2. Yani 7 artı 4 arkadaşlar 11 çarpı 2 yapıyorum.
2 kere 1 2, 2 kere 1 2. Dikdörtgenin de çevresini ne olarak bulmuş oldum? 22 birim olarak bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar geriye ne kaldı? Karenin ve dikdörtgenin yani bulduğumuz çevre uzunluklarının toplamını bulmak kaldı. O halde ne yapıyorum? 22 artı 12 yapıyorum. 2 artı 2 4, 2 artı 1 3. Yani bu kare ile dikdörtgenin çevre uzunlukları toplamı kaç birimmiş arkadaşlar? 34 birimmiş. O halde B şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Gizli soruyu bulmuştuk. Yorumlarda gizli soruyu lütfen doğru yanıtlamayı unutmayın. İlk 10 kişiyi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip gelecek videoları kaçırmamak ve en doğru bilgiyi en eğlenceli biçimde öğrenmek adına Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.